Konuşmaya devam ediyoruz. Yavuz Bey, e, reklamlardan önce dediniz ki e, tavuk e, piliç konusunda <laughs> yapılabilecek bir şey yok.
Piliç konusunda tavsiye, tavuk üretecekler.
O zaten
Beklentimiz endüstriden tavuk üretmesi.
yani
Ya da tavuk yumurta üretiminden çıkmış olan, artık verimi düşmüş olan hayvanları biraz kendine getirip, e, onun özel bir adı da var ama onlar çıkma deyip küçültüyorlar hayvanı. Yumurta hayvanlarını bize sunabilirler. Bunun fiyatı da son derece makul olur. Besleyici değeri de fazlasıyla yüksektir. Yeter ki bir yirmi gün kendine gelmesine müsaade etsinler. Çünkü canhıraş yumurtlamaya çalışıyorlar hayvanlar.
<laughs> yani e, orada peki organik tavuk ya da organik yumurta diye e, sunulanları tüketsin mi izleyicilerimiz?
Bu mutlaka tercih ediniz.
Ne dersiniz? Ha, tercih varsa hı hı, onu tercih etmelerini.
İmkanınız varsa kesinlikle piyasadaki diğer konvansiyonel üretime göre, diğer standart üretime göre kesinlikle tercih ediniz. Niye? Çünkü arada çok derin fark var. Bir kere yemenizle bunu anlayabiliyorsunuz zaten. Yumurtada da bu fark var ama tavukta özellikle büyük bir fark var. Bu farkın nereden meydana geldiği, nasıl oluştuğu kısmını da onlara da anlatmaya çalıştık. Vatandaşımız anladı. Vatandaşımız söylenen şeylere çünkü Çünkü zaten hakimdi.
Anladı ve tüketmiyor şu anda herhalde.
Ama insanoğlu bu. Zaman içerisinde bazı şeyleri unutabiliyorsunuz. Ya yoğurdun neden ekşimediği kısmı bir millet olarak unuttuğumuz bir kavram haline gelmiş. Ta ki bir arkadaşımız, ben bir tatile gittim geldim. Bu baktım yoğurt hiçbir şey olmamış nasıl oluyor diye yazana kadar tarih beş Ocak iki bin on. Bütün tartışma ondan sonra başladı. O arkadaşımın buluşu benim gözümde Newton'un yer çekimini bulmasıyla eşdeğerdir. Hepimizin tüketmekte ya da yapmakta olan bir şeyi o fark etti, söyledi ve sağlığımızı kurtardı.
Geleceğini ve sağlığını kurtardık diyorsunuz. Şimdi e, peki bu organik gıdaların e, anlaşılabilmesi için üzerlerinde bir sertifika, bir yazı, bir etiket, içeriğine dair bir bilgi var mı?
Şimdi üreticiler birbirlerine karşı kendilerini koruyabilmek için ve özellikle köylüye karşı koruyabilmek için, yani köylü iyisini yaparsa eğer bu üreticilerin herhangi bir şansı yok.
Onu nasıl algılayacağız? Her organik organik mi?
O yüzden bir sertifikaya bağlama gibi bir yaklaşım var. Sertifikasyon işlemini genellikle yabancı firmalar yapıyor. Bu bir ücrete tabi olan işlem. Ara bir de bunun kontrol edilip yinelenmesi gerekiyor. Ama ara dönemde adamın başına nöbetçi dikmediğiniz için nasıl üretiyorsa kendi sorumluluğunda, kendi vicdanına kalmış olan bir durum. Bu organik ürünlerin o yüzden her zaman hele bizim gibi bir coğrafyada zaman zaman ya bunlar da ne yapıyorlar acaba diye bir bıyık altı gülümsemeyle karşılanmasına neden oluyor. Eğer siz tutup da hakikaten organik üretim yapıyorsanız o zaman kimsenin sorunu yok. Ama organik en mükemmeli değil, en mükemmeli mevsiminde doğasında olanı.
Tüketme.
Organiğin bize sağladığı bir tek avantaj var. İlaç bulaşması, ilaç kalıntısını bertaraf etmemizi sağlıyor. Ama dediğim gibi çiftçi üreten buna riayet ederse eğer koşullara. Elimizde de imkan varsa bunun tercih edilmesini söylüyoruz. Çünkü bir şekilde baktığınızda hakikaten çok ağır bir ilaç maruz kalmak durumuyla karşı karşıyayız. İnsanlara baktığınızda bizim yakın zamanda arkadaşlarımızın başına geldi. Bir, bir portakal Dilimiyle zehirlendiler. Erişkin insanlar bir dilim portakalla.
Nasıl?
Nereden alınmış?
Nasıl?
Efendim yönetim kurulu toplantısında ortaya bir portakal soyulmuş. Artık sekiz dilim midir? Herkes birer dilim yemiş. üç kişi bulantı kusma beyan ettiği için bizim arkadaşlar bunun portakaldan olduğu sonucuna varmışlar. Ortak yedikleri başka bir şey yok. Portakal bunun üzerine analize gönderildi adli tıbba ve sonuç içinde dışında yirmi çeşit tarım ilacı çıktı.
Wow.
Ve alındığı yer de bilindik marketlerden bir tanesi. Hmm. O yüzden uyarıyı çok şiddetli yapıyorum ve marketlere baktığınız zaman aralarında büyük bir segment farkı var. En üst segment market bizim genellikle kapısından girmediğimiz market. İçeriye girdiğiniz zaman şarküteri havasında ürünlerin yurt dışından gelen kısmı yüzde elliyi falan oluşturuyor. Her yerde de yok, lüks semtlerde var. Daha bilindik olan marketle ama arasında yine devasa bir fark var. O bizim çok bildiğimiz market ile ucuz marketler arasında yine devasa bir fark var. Dolayısıyla sorun eninde sonunda fakir fukaranın sorunu haline geliyor. Çünkü oradan alacağı bir üç beş liralık piliçle işte akşamı geçiştiririm diye düşünürken esasında beslenme sınırının ucuna taşmaya başlıyor. Bunun içinde beyaz ekmeği de var, bunun içerisinde bir şekilde tarım ilacıyla bulaşık olan ürünler de var. Raf ömrü uzun ürünler de var, olmak zorunda. Çünkü marketin karlılığının nedeni raf ömrü uzun ürün satması. Yani siz her gün getirirseniz eğer pastörize günlük sütü, bunun karlılığı düşer. Her gün bunun nakliyesi söz konusu, işlemesi söz konusu. Ama siz bunu getirir bir kere de on beş gün içerisinde satarsanız o zaman karlılığınız artıyor. Ucuz marketin karlılık esprisi budur zaten.
Esprisi o diyorsunuz. Tamam.
Kutu süt satarlar, o yüzden de ucuzdurlar.
Anladım. Evet, e, peki kırmızı ette durum ne? Yani bu şey için bunları söyledik.
Kırmızı ette efendim endüstriyel üretimin ne boyuta geldiğini diğerlerine baktığınız zaman en azından büyükbaş hayvan için biraz tartışmalı hale geliyor.
Yani kırmızı ette nasıl algılayacağız? Hı hı.
O yüzden her zaman için eti kasaptan alınmasını öneriyoruz. Çünkü market elinde en ucuz seçenek ne varsa onu satmak yolunu seçiyor. Giriyor, bakıyor, tamam bu et ikinci kalite, üçüncü kalite de olsa ya da neyse, ucuzsa eğer onu satmayı tercih eder. Ama hmm. kasaba giderseniz kasapın siz doğrudan müşterisi olduğunuz için sizi kandırması durumunda ondan kopacağınızı bildiğinden bunu yapmaz.
Hı.
Zaman zaman da hatta biraz triklerle gururunuzu okşar. Abla